Çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. Şimdi burada eksik parçaları çiziyoruz. Imposter var. Imposter, senin neyin eksik?
Imposter bıçağım mı eksik senin?
Kesin bunun bıçağı eksiktir.
Kesin kesin. Bak eli. Ay ama yok eli. Şimdi
O kadar ayrıntılı çizmene gerek yok.
Aynen. Bir çizgi çek yeter.
Evet.
Hı? Ben imposter'ın parmaklığı mı eksik ben? İnek kafa bu resmen. Acaba benekleri mi eksik? Benekleri şöyle. Çünkü onun benekleri var ya. Bak yok.
Imposter, söyle bize, ne yapalım sana?
Dilim mi eksik, şapkam mı eksik? Ne bu ya? Neyin eksik senin? Imposter, senin neyin eksik? Ne olabilir? Imposter'cim, senin neyin eksik? Imposter söyle bize.
<laughs> Burada bir tane küçük bir çizgi eksikmiş.
Artık mı eksik?
Şimdi senin neyin eksik?
Oradaki şu şey eksik değildir.
Ağzına. Ha, ağzına. Kapatalım senin ağzını.
Mumya imposter.
Evet.
Senin de neyin eksik? Şapkan mı eksik yoksa? Neyin eksik? Bıçağın mı eksik?
Ama imposterlar, siz de çok uğraştırıyorsunuz.
Aynen. Az önce inek imposterla bir şey yaptık. Şimdi sen şimdi imposterla da hiç uğraşamayacağım şimdi. Gidiyorum ben. Ay, acaba çantasını mı uzatacağız böyle? Allah imposter. Senin neyin eksik? Neyin eksik öyle yapalım. Galiba tabancası.
Imposterlar gibi çık.
Tabancası eksik değilmiş.
Imposter, söyle bize.
Yok, sıfır bir imposter mı eksik?
İşte onlar öyle oluyor. Bir de oradaki çıkıyor.
Ya.
Çizdim.
Niye?
Boğazın üstünde bir şov oluyor.
Ya ne kadar zor çıktı ya.
Tuvalet kağıdı eksikmiş.
Evet, tuvalet kadrosuna dolanmış.
Nereye de kesin?
Şimdi dişlerin mi eksik senin?
Nereye de kesildi o?
Bu şişe.
İşte ben de başka bir şey yapacaktım.
Evet ama bunları çizmesi zor. Aa, ne kadar güzel yapıyor. Aferin sana, çok başarılısın.
Aa, bir şişe mi eksik?
Gene bir imposter.
Yama. Yama çok kolay ya. Değişik bir cam ama çok tatlı bir ama. Parası eksik. Para istiyor, para verelim ona. 1 TL. 1 TL. Para. Anam! Anam! Altı. Benim neyim eksik?
Şurada elini tamamlamamız gerekiyor.
Bu çizgi çekin yeter. Acaba... Aa dedi.
Dili.
Ben de ilk tahminim değil dedi zaten. Yedik.
Bu için eksik.
Biz bu videoyu izlemiştik. Ama bu da değişik bir cinmiş.
<laughs> Seviyor.
Ama bu da değişik bir cinmiş.
Bizim baştaydı. Gene bir imposter.
Hep imposter çıkıyorlar. Ama bu biraz değişik.
Böyle bir
Yoksa bir oyundan mı imposter? Yoksa başka bir merkezden bir imposter?
Aa. Kasa.
Bu başka bir merkezden.
Bu biraz değişik.
Çünkü öyle bir imposter yok.
Aa.
Bu çok değişik bir. Bir fincan kahve. Ay o kahve değil bence. O kanı. Kanını aktarıyor biraz. Acaba ben bunu bulmak istiyorum.
Ha, şimdi size ne yapacağız?
Şimdi mi kanını aktaracağız? Acaba vampir mi bu kadın? Bir şey anlamadım. Acaba dili mi eksik? Ha.
Elinde.
Elindeki.
Evet.
Aa, sodaymış.
Yine
Bir Aa, kulağı. Kulağı eksik.
Bir de Batman'in posteri. Ha, bunu da yaptık. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Bakın postacıklar.